Acele etme abi.
Yok taşa sürtmesin diye Ferdi abi. Evet arkadaşlar, Ferdi abi bindirdi. Sabah suyu pompa yapsar. Ferdi abi çok güzel bir şey geliyor Ferdi abi. Haydi Kasım abi.
Aynasını al.
Yok abi.
Kasım abi biraz karşıya geç.
Evet arkadaşlar, introyu izlediniz. Güzel bir denizle giriş introsu yaptık. Bugün Kasım abim sağ olsun güzel bir tekne aldı. Yeni teknemiz beş metrelik. Ondan sonra elli beygir Tohatsu motoru var.
Doğrudur.
Onunla çok güzel bir iki günlük av macerası yaptık. Bir sabah suyu, iki akşam suyu.
İki akşam suyu.
Baya bir e, maceralı oldu.
Harika. Denizi tanımış olduk.
Aynen gezdik.
Ya teknemizi tanımış olduk.
Aslında önemli olan balık değildi. Değil mi Ferdi abi?
Keşifti, tecrübeydi.
Keşifti. Ama biz yine de balık da avlayabildik.
Tabii yani o da e, teknenin hatırı oldu herhalde.
Aynen öyle. Kaçanlar, göçenler, yakaladıklarımız derken çok güzel bir macera oldu. Şimdi sizi o macerayla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dileriz. Haydi bakalım.
İyi seyirler.
Mera işte abi. Buraların her yeri mera ya. Bura çok tehlikeli bura. otuz dört buçuk metreler.
Balık yedim hepsini yer namussuz.
Abi bunlar yemez diye bir şey yok. Her şeyi yer bunlar ya.
Aynen öyle. Yeter ki saldırası gelsin. Evet.
Oh, çok büyük balık.
İyi balık hem de.
Çok büyük balık abi. Ha.
Kasım abi kakıç işi sende.
Tamam abi.
Oh.
Çekiyor musun?
Çekeyim abi ben şunu bir dakika.
Uh. Zorlamayacağım. Zorlamayacağım abi.
Acele etme abi.
Yok taşa sürtmesin diye Ferdi abi. Çünkü taş arıyor.
Evet.
Taş arıyor.
Tam yerine gelmiş.
Ben size diyeyim sekiz on artı.
Vardır. Şu görüntüye göre var. Bir on var yani.
Allah'ım inşallah bunu bize nasip eder. Şeyi aç Kasım abi sen.
Açtım abi. İstersen biraz daha açabilirim. Daha da var. Aha bu kadar açtım abi.
Geldi. Geldi abiler. Uf.
Allah!
Allah'ım Allah'ım. Geldi abiler.
Verdi. Eşek kadar bir şey geliyor.
Evet abi.
Allah'ına kurban vallahi eşek kadar.
Sapla abi.
Hem de kuzunun Allah'ı.
Dur abi dur. Dur, dur abi dur. Sakin ol. Oh.
Göreyim, aynayı göreyim.
Dur Kasım vur. Dur abi ipe değil ipe değil. Dur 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 ben de Kasım'dan alayım. Kasım abi. Dur Kasım'dan alayım dur.
Al abi, ver abi. Al abi.
Ağzından al. Ağzından al abi.
Al abi. Al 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 bunu al abi.
Bak abi dur.
Dur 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 abi dur.
Dur abi şunu çek abi şunu.
Abi çekemiyorum ki ben. Hangisini tutayım kurbanım ya.
Tamam. Bravo oğlum. <laughs>
Vay babam vay.
<laughs>
Hey dur be.
Çak be.
Şş, bana bak, bu tarafa döneceksin ha.
Oynadık.
Oh. Abi şu çapari takımını şeyini kaldıralım. Oh.
Oh. Ulan yakışır lan bu vallahi. Süper oldu Ferdi ya.
Vallahi helal. Oy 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 oy.
Ya. Büyük sandım ama altı yedi.
Yok.
Yeter.
Yok abi ben bu yedi buçuk.
Belki.
Ama nokta atışı geldi. Ben dedi buradan alacağım dedi ya.
Zamanla gel.
Evet. Arkadaşlar Savage Gear yüz yirmi gram Zebra Glow kendi yapım asitler. Ve Ferdi abi nasıl?
Canavar, aslan gibi. Çok iyi. Yakışır kardeşime.
Evet, tekneden shorejig yaptık. Jig takıldı.
Yok. Ferdi bir, bir de fotoğraflandır bunu. Bir çekelim de gönderelim çoluk çocuğa.
Evet arkadaşlar jig takıldı abi, tamamını alıyor musun bana?
Tamamını alıyorum. Sen rahat ol.
Evet gerçekten süper. Devam.
Devam hadi bakalım.
<laughs> yetmişlik lider.
Ava devam, ava devam.
Oh. Abi gerçekten iyi girmiş ya. Baksana Ferdi abi.
Çok çok güzel oturmuş.
Evet. Kamışım S G S Shore Jigging S G S iki altmış yüz elli. Makinem S G S sekiz sekiz bin. Herkese rast gelsin. <laughs> Haydi bakayım.
Oh, öpücüğü de verdik. Hadi bakalım.
Haydi bakayım.
Sen biraz daha sola doğru atarsın. Olur mu?
Olur olur fark etmez abi.
Zaten böyle akıyor.
Hı hı.
Akıntı olduğu için bizim jigleri çizdiremiyoruz ya.
Bize doğru gidiyor abi.
Aynen.
Suyun altına gidiyor. Haydi.
Grida olabilir ya da sinarit.
Kasım abi şunu tutar. Bak tamam. Tamam bırak abi.
Abi şuraya koyuverin bir.
Bırak bırak.
Sinarit ya da grida.
Yardım et abi.
Bu ne? Oo!
Biri daha.
<laughs> Allah!
Oo.
Ah dur. Dur abi.
O ne lan?
Abi dur. Kumla havuzu. <laughs> Kasım abi.
Vay be.
<laughs> Çak be Ferdi abi. Çak.
Yavrum benim be.
Lan be. Abi. Şu anda Sardin slider'la.
Yavaş.
Abi çok güzel bir balık ya. Şuna baksanıza.
Lan güzel ne demek lan? Ondan güzel bir şey var mı lan?
Arkadaşlar. Abi harika bir balık ya. Of, harika bir balık.
Alırız bir üst dudak.
<laughs>
<laughs>
Evet. Fotoğrafları alalım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sardin slider yüz yirmi gram pinkle U V U V pinkle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kasım abi nasıl?
Süper.
He?
Allah'ına kurban şuna baksana ya.
Çak çak çak.
Görüntüsü bile güzel. Görüntüsü.
Gerçekten efsane bir balık. Abi ne diyeyim ki ya? <laughs> Vallahi.
Daha ileri sizlerin olsun de.
Daha ileri sizlerin olsun. Haydi bakalım. Bas abi. Ferdi abi. Evet, evet arkadaşlar Ferdi abi bindirdi. Sabah suyu pompa yapsar. on sekizlik ip inşallah çekeceğiz.
Çekeceğiz inşallah.
Hadi bakalım, hadi bakalım inşallah aman.
İnşallah.
Dünkü başımıza gelen gelmesin hadi.
Evet, çok güzel kalam aldı. Of.
Oh.
Abi çok güzel bir kuzu. Çok güzel bir kuzu. Haydi abi pomp taş bulmasın abi, taş bulmasın.
Yavaş. Biraz asılayım o zaman.
Evet biraz asıl biraz da şey yap. Kıs, hafif kıs. Heh, tamam. Evet abi devam devam devam. Haydi Ferdi abi alacaksın sen onu.
Gel buraya.
Haydi maşallah.
Haydi Ferdi.
Haydi abi. Balon değil ha, balon değil.
Balon değil abi, ben vuruşunu gördüm ya.
Kasım abi sen buraya yol ver. Oraya yol ver abi. Şu tarafa geç. Heh. Çünkü teknenin... Geç abi sen öne.
Yapma be.
Koptu.
Çek bakayım.
Koptu koptu abi koptu, ip koptu.
Koptu abi, koptu. Ya.
Abi nasıl ya?
Ya.
İp koktu, pompalıya pomp.
Ferdi abi düşüncelerinizi alayım.
Güzel bir mücadele oldu arkadaşlar. Çok uzun sürmedi. <laughs> İpimiz koptu.
sekiz devletinin yarıştık.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Hava devam.
Eyvallah.
Vay be. Herkes bindirdi arkadaşlar. Bu teknede şu anda jigle iki gün içinde balık bindiremeyen <laughs> yok. Gaziler arkada. <laughs>
Ha, halat sipariş vermek istiyorum.
Abi.
Evet, aksiyon.
Devam abi devam. Grida bindirdi. Ya da sinarit. Haydi abi. Haydi abi. Haydi Kasım abi. Süpersin. Süpersin. Süpersin abi. Öyle pompa yap abi. Süper. Ferdi abi çok güzel bir şey geliyor. Ferdi abi. Haydi Kasım abi.
Aynasını al balığın, aynasını al.
Haydi. Haydi be.
Ben bu taraftan gelmeyeyim oraya rahat edin diye.
Of geldi. Geldi geldi geldi. Gel abi çek abi. Ne abi? Aslan balon Allah.
Meğer hangi müzik seriydi? Bir de müzik
Of tek parça yazmış hem daha. Her an birine binebilir valla birinize. Müzik hiç açmayalım Kasım abi. Kaçar bunlar. Bizim abiler ses bile çıkarmıyor merada. Üf yine yazıyor. Kuzu yükselmiş. Birinizin jigine yükselmiş kuzu.
Olabilir.
Ge almamış ama.
senin için demiyorum ben. Parmak.
Abi dur. Çok büyük balık.
Bizden bir şey istiyor musun?
Yok abi.
Kasım abi biraz karşıya geç. Bu tarafa. Heh.
Diğer kamerayla ya da telefonla çekebilirsin Ferdi abi.
Yan çekeyim mi dik mi çekeyim?
He?
Yan mı dik mi?
Dik çek Instagram için.
Tamam.
Diğer kamerayla da Kasım abi çeksin. Basıyor. Çok büyük balık abiler. Ah. Kamera açık mı Ferdi abi? Saniye yanıyor mu?
Telefon değil yani. Siyah, kırmızı siyah dönüşü gibi.
Kasım abi dövüşmek ister misin?
Dövüşmek için lan ben bunu zor çektim. otuz kere attım sabahtan beri. Geleyim mi?
Geldi geldi, balığımız geldi.
Geldi mi? Ayna geldi.
Geldi abi.
Oo, güzel balık.
Güzel balık.
Ayna verdi arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Harika. Harika, harika.
Kalsamadan alacağım Ferdi abi.
Ne istiyorsun benden?
Kalsamadan alırsın abi ya.
Ha?
Kalsamadan alırsın.
Kasım açık mı?
Kalsama var ya. İğneye bak sık az oturmuş. Al abi. Al direkt.
Abi gelmedi.
Dur, dur abi. Dur.
Abi şuraya takılır yine ya.
Yok abi, kakışlı olmaz.
Allah!
Çak be. Çak, çak.
Helal be!
<laughs>
Kasım baba.
Süpersiniz. Süpersiniz. Süpersiniz.
Evet arkadaşlar. Yine Zebra Glow, Savage Gear. Yine harika bir balık. Yine çok güzel bir balık aldım. Süper.
Balı yan çevirebilirsen güzel olur.
Yani yine bir altı yedi arası var.
Yedi.
Harika bir balık. Savage Gear. yüz yirmi gram. Zebra Glow'la.
Hani görelim.
Evet şöyle.
<laughs> Te.
Takımımda yine shorejig kamışı. Ferdi abi kaçırdı. Kasım abi dün de kaçırdı. Onların intikamını aldık. Devam ediyoruz. Maşallah tekne avlarımız çok bereketli geçiyor. <laughs> Abi diyecek sözüm yok. Çok mutluyum. Ee, dedim şurayı bir deneyelim. Aşağıda bir çizgi oldu. Denerken tak dedi bindi. Zorlandım çünkü yetmiş metrelerden çektim Ferdi abi. Yani yetmiş seksen arası bayağı bir zorladı.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Şimdi fotoğraf faslına geçeceğiz. Takipte kalın. Daha yeni av başladı. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, avı bitirdik. Kasım abi, Ferdi abi ve ben Patika Şeytanı. Ferdinzinho abinzinhom. Onun kanalına da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Zaten linkini e, videonun sonunda bırakacağım. Açıklamada da yazacak. Gördüğünüz gibi. Kasım abi nasıldı bugün?
Çok güzeldi. Harika işleri başardık. Kaçırsak da önemli değil. Alacağımızı aldık.
Sen güzel bir sinarit ya da grida kaçırdın.
Büyük bir ihtimalle. Yani öyleydi çünkü üç kiloluk bir hayvandı.
Aynen. Ferdi abi günün talihsizi. <laughs> İnce.
<laughs> Bir tane <laughs> ince takımla bir kuzu koparttık.
Ama güzeldi, zevkliydi değil mi?
Keyifliydi, çok keyifliydi. Ya nasip, daha iyileri sizlerin olsun derler.
Harikaydı vallahi.
Aynen arkadaşlar.
Biz de öyle diyelim.
Aynen.
Şimdi geçeceğiz Korsan Camping'in olda. Oraya da herkesi bekleriz. Güzel bir kahvaltı yapacağız.
Evet, aynen.
İnşallah.
Teknemizi demirledikten sonra.
Yakışır bize.
Ondan sonra da devam ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Bugün günlerden Cuma.
Balığa devam.
Haydi bakalım kahvaltıya doğru geçiyoruz.
Evet, aynen.
Pru Provamız net olsun arkadaşlar.
Vira bismillah de gitsin arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Şu anahtarları ben sana atayım abi tek tek. Olur mu?
Olur. Bir saniye.
Şuraya geç abi.
Şöyle geleyim ben. Heh. Sağlam at.
Bu bir.
Şu iki tişörtümü atıyorum. Kameraya bir şey olmaz abi, sıkıntı yok.
Su, su değerse sıkıntı yok mu?
Hiçbir şey olmaz. Su on metreye kadar geçirmiyor su.
Tamam, o zaman mesele yok.
Haydi. Açık şu anda zaten. <clears throat> Mecbur atlayacağız. Şey değil ya. Telefon olmasın da başka bir şey istemiyorum.
Olay budur. Taştan arkaya gitmiyor, arkadakinden öne gelmiyor işte. Mevzu bu.
İyi ya, böyle hava sakin ya abi. Tekneyi tekneye attık. Ferdi abiyle zorlu yollardan geçiyoruz. Anahtarı Ferdi abimizin Zinyo'ya verdim. Dinleneceğiz. Kahvaltımızı yapacağız.
Harcı olacağız.
Sonra benzinimizi alıp <laughs> akşam suyu. Jigging time. Ka patika şeytanı ve ben. Ferdi abi bu yollardan çok yürüdük be.
Evet.
He?
Alacasu'yu hatırlıyorum daha dün gibi.
Değil mi? <laughs> Maden koy. <laughs>
<laughs> Maden koyunu hiç anlatma.
He?
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Merhaba. Furkan yok mu Furkan ya? Abi bu tekne işinde her türlü göt ıslanıyor, doğru mu?
O kesin.
İndirirken çıkarırken her türlü ıslanıyor abi. Evet. Şuradan da bir ee, arkadaşlar bakın tekneyi Erol abilerin tekneyle yan yana bağladık. Ferdi abi sağ olsun güzel bir ayar çekti. Şimdi de patika şeytanı patika yoldan gidiyor. <laughs> Aslan be. Bugün balık da bindirdi de randevu bir sonraki bahara. Ya akşam suyuna ya sonraki günler arkadaşlar. Ama yine iyi direndin ha Ferdi abi. İnce takıma rağmen.
Ya nasip. Yapacak bir şey yok.
Evet. Biz geçiyoruz Korsan Kamping'e kahvaltı yapmaya. Haydi bakın takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir balık avından sonra Korsan Kamping'e geldik tekrar. Korsan Kamping'in annesi Şenay yengemiz bize çok güzel bir kahvaltı hazırlamış. Teşekkür ederim yengecim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Tam eğilirken.
Ferdinzinho.
Tolganzinho.
Domatesimiz, peynir, zeytin, çaylar gelmiş. Sucuklu yumurta, afiyet olsun abicim.
Benden geriye kalanlar arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi Kasım abi de geliyor. Başlıyoruz yemeğe, yorulduk. Öğleden sonra o gidiyor. Kaptanlar olarak biz yola çıkıyoruz. Akşam suyuna hazır mıyız?
Daima hazır.
<laughs> Bize rast gelsin.
Kasım abi afiyet olsun.
Gelmiyor, gidiyor. Kaçıyor abi. Teşekkür ederim, sağ ol.
Evet.
Bu kuzunun üstüne de kahvaltı çok güzel gidiyormuş ya.
Neredeyiz Kasım abi?
Ee, doğanın en güzel köşesinde, Korsan Kamping'de.
Buraya herkesi bekler miyiz?
Herkesi, tüm dostlarımızı,
Kamp, çadır, bungalov her şey var. Böyle güzel güzel kahvaltı yapabilirsiniz. Balık tutabilirsiniz en önemlisi. Kıyı olsun.
doğanın doğadaki tüm aktiviteleri, yürüyüş, trekking, deniz, balıkçılık.
Duyuyorsunuz. Aynen. Haydi o zaman akşam suyuna geçiyoruz buradan. Ferdi abiyle, yani patika şeytanıyla <laughs> devam. <laughs>